Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün yanımda Atlas Doğanay var. Atlas, nasılsın dostum?
Efendim. İyi. Geberiyorum.
Bugün arkadaşlar paintball oynuyoruz.
Oyunda. Big Paintball.
Evet ama Atlas karşı takımda. Videomuzu beğenmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz 20 dakikalık falan olacak beyler. Eğlenceli ve olabildiğince güldürmeye çalışacağım sizi. Hani mesela Atlas kapıdan çıkıyorsun ya.
Arkadaşlar ben şimdi Fatiha şey efendim.
Kapıdan çıkıyorsun ya.
Evet.
Hani bak kapı orada diyorlar ya.
Evet.
Sapı da burada.
Ya.
<laughs> Çok güzel.
Bir tane çocuk var, çok iyi oynuyor lan. Vitagen 17.
263 level kanka. 263 level var oyunda.
Oha lan. Adı ne adamın?
Vallan 01.
Vitagen 7 7 mi neydi? O adam çok sıkıntı ya.
Oğlum bize hep vuruyorlar ya. Biz çıkamıyoruz, vuruyorlar bu arada.
Vay! Yine o adam beni yine öldürdü ya. Pussak da işe yaramıyor.
Arkadaşlar yeni videoların gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Musa'nın kanalı da altta görücü zaten.
Ya bu çocuk niye habire beni öldürüyor?
Valla biri bizim orada koşuyor. Beni hep öldürdü oradaki kimse.
Ben <laughs>
Bu arada arkadaşlar bu Big Paintball 3 bölüm olacak. Birinci bölümde 83 bin lira yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bunu almak istiyorum. Slanget Pistol. Pistol. Pistol işte bu silah bana göre çok güzel. Bir adam oynuyordu kanka. Bir kız oynuyordu bunu. Çok iyi vuruyor. Çok bana göre çok sevdiğim bir silah. Tabancaları ben seviyorum ya. Bir de böyle silahları çok sevdiğim için. Direkt gördü görmez direkt dedim okey bu silah alacağım. Ben sizin base'e bastık abi, biz sizin base'e. Atlas.
Arkadaşlarım seni öldürdü.
Ben yedinciyim bu arada.
Hep soldan gelmeye çalışsana.
Valla. Hep soldan mı gelmeye çalışıyor?
Yani öyle bir şey yapalım. Hep soldan gelmeye çalış. Bu arada Atlas, bu video var ya çok güzel bir video olacak. Her şeyinden tutun, her şeyinden. Pazarda, pazarda. Gel babam gel. Arkadaşlar Discord'da çekilişimiz var. Bunu da ben yapıyorum.
Çekiliş mi varmış?
Çekilişimiz. Şey ya, Bilgi 2019 yazada. Çekilişte de şey olacak. Belki 50 Robux verme şansım olacak. Ama bizimkiler katılmayacak buna. Çünkü bizimkiler katılırsa çarkta çıkarlar. Kimse katılmazsa da artık o çekilişi başka bir şekilde yapacağız. Bu arada bu mavi.
Kanka hangi takımsın? O ben de. Gel. Gel kardeşim.
Aa, şuradan vuralım. Gel gel şuradan vurak. Üste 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 Atlas üste.
Oğlum bu çocuk da bizden. Vitacan 17. Habire beni vuruyordu. Şimdi vuramayacak.
Arkandayım ben. Beni de vurdular. Yerden dikkatlice gidelim bu arada. Çok vuruyorlar.
Kanka şey yapalım. Biz yukarıya çıkmayalım ya. Aa, adam var adam. Göster kafayı, göster kafayı, göster kafayı.
Vur yavaş yavaş gidelim gel.
Kanka. Baksana işiyorum kanka. <laughs>
<laughs> Ne hiç çok öyle kelimeler kullanmıyorum. Bize şey yapmasınlar.
Evet.
Telif sıkıntısı olmaz. O içeriye girdik kanka, içeriye girdik. Ah be.
Lan sen hayırdır?
Kanka gel şey alalım. Ben Deagle aldım elime. Uzaktan vuralım.
Oğlum en başa gel. Bir tane adam var abi. Biri bizi öldürüyor lan.
Aa, Saints değil mi? Saints. Ben Deagle aldım, çatıya çıkacağım, oradan vuracağım.
Kanka gel aşağıdan aşağıdan.
Ben üstteyim, Deagle aldım, oradan vuruyorum. Deagle'la da nasıl vurulur söylemeyin ama güzel vuruyor Deagle.
Aşağı lan.
3000 falan kanka elimdeki ya, 4000.
Oha. Bir dakika lan.
Üçüncü silah o.
O kadar da fazla değil.
Uy Deagle, ben bu Deagle'la var ya 23 kilo aldım kanka, çok güzel oynanıyor. Parmağım kırılsa bile çok güzel, eğlenceli bir silah bu.
Kanka ya. Aşağı gel kanka. Aşağıda adamlar geliyor.
Kız üste çıkıyor, bir kız var üste çıkıyor, öldü. Aşağıdım aşağı. Aşağı atladım. Aa evet aşağıdan.
Orada adamlar geliyor.
F15 diye bir adam var aşağıda. Gel bırak şunları hadi. Ben aşağı iniyorum. Aşağı atladım ben, aşağıdan gidiyorum Atlas. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açık.
Lan!
Ekibimize gelmek isteyenleri de kapımız açık. Sadece sunucumuza gelip kayıt olmak istiyorsunuz. Yani kayıt oluyorsunuz. Bir alımımız var. O formu tamamlıyorsunuz.
Oğlum kız var.
Gördüm gördüm gördüm. İnşallah ucunu alabilirim.
Alabildim mi? <clears throat>
Aldım. Bastırıyorlar.
Geliyorum.
Geri geliyor o kız.
Arkandayım.
O kızı aldım. Geri geliyorlar, yardım et.
Arkandayım.
Çok sıkıştım. Vur vur vur. Aa buldum, aşağıda aşağıda aşağıda. Uy aldım onu. Üste bak, üstten geliyor.
Vurdum. Al buraya.
Kanka biz sola bakalım. Zaten şu çocuk sağa bakıyor. Ay ay sağdan bakıyor, sağdan bakıyor.
Tamam.
Sağı boş bıraktı ya.
Göster kafayı. Ya benim burada mermilerim yetişmiyor kanka. Ben bayağı bir yanlarına gideceğim.
Ben de yanına gidiyorum.
Kanka gel gel.
Biz sola bakalım.
Ben sağ
Biz bence burada durak oğlum. Yakına girmeyek. Ölürüz. Gel gel. Tamam aldım. Ay çok güzel, geri git geri git geri git. Kanka geri git geri git.
öldüm. Geri geliyorum.
Aa ben taret aldım, taret aldım.
Biraz uzakta.
Bana taret verdi, arkandayım. Bekle geliyorum, gitme. Birlikte gidelim.
Ben de 6 kişi daha öldürsem ben de tarafta açabilirim mi?
Tam ortaya taret kurayım mı?
Kanka kur. İçine dur. Şöyle giriyorum. Beni vuramayacaklar.
Yanına taret kuracağım. Gel gel şuradan kurak. Neyse ben şöyle vurayım, şuraya koyayım.
Kanka tarıtın içine girince seni de tarıtı vuruyorlardı değil mi?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum, evet öyle bir şey var. O yüzden herkes taretin içine girip otok vuruyor. Uy oyun gitti lan benim, kastı.
Vaa, vaa, vaa. <laughs> Kanka.
Vur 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 vur.
Baksana.
<laughs>
İyi. İki kat vuracak.
Benim boy küçük olmuş, biraz büyütek. Gel çıkak gidek basak, bir şey olmaz. Korkan çocuğu olmaz.
Allah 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 Allah. Hadi Turan ordusu.
Şimdi ben buraya vuruyorum. Vur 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 vur.
Odaklı arkadan tarıt var arkada.
<gasps> Ben öldüm öldüm.
F-15 tarıtı. Ben de koş koş. Bizim tarıtlar niye öldürmedi lan onu?
Hiç oraya bakmıyor ki bizimkiler. Baksana o taretler taretler. Aa benim tareti öldürdüler. Sayın Tis geliyor geliyor. Gitme gitme gitme. Sayın Tis geliyor kanka. Barikata geç. Aa.
Oğlum o çok şey ya.
Aa aldım. Çok yardırıyor. Sayın çok iyi vuruyor evet. Elinde onun Scar var ya. Scar ta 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 ta.
Sıkarsa ta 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 da.
Bir şunun arkasına geçip vuracağım ben. Ben sağa bakıyorum, sen sola bak. Soldan biri öldü kanka, soldan geliyorlar. Biz çocukla sağdan gidiyoruz kanka.
Ben de geleyim mi?
Öldük, gelme gelme. Sayın geliyor. Bu arada haberin olsun.
Vur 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 vur.
Abu. Abi bir tek mermiyle adam almam yok mu?
Oğlum adam Scar'la vuruyor lan.
Tek mermiyle adam almaya çalışacağım.
O Scar kaç liraydı?
Tek mermiyle adam almaya çalışacağım. Bu arada güzel yap vurduğun ama sen benim yanıma gelmen lazım. Alttayım ben. Sen güzel vurduğun vuruşları ben editleyerek güzel yaptırırım onu, istiyorsan yanıma gel. Tek mermi atabilirim kanka adamlara. Yani vurmak için.
Aynen.
Ben öyle yapacağım mesela, daha eğlenceli olacak.
Kanka ben direkt yardırıyorum.
Tek mermiyle adam alırsam alamadım mesela.
Vuruyorum.
Adam minigun var bu arada. Arkadaşlar oyunun linkini, ismini aşağı atarım ya.
Vurdum.
Zaten videonun Okey, çok güzelsin.
Minigun'ı öldürdüm.
Arkadaşlar videonun ismini zaten, ya bu oyunun ismini zaten videonun ismini yazarım. Oynamak isteyenler de oynar. Oyun çok güzel bir oyun bu arada. Ben sevdim yani. Bizim bilgisayarlarımızın çok güçlü olmamasına rağmen çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz.
Okey çok.
Bu kadar iyi bir oyunda.
Evet.
Hiçbir lag sıkıntı olmuyor, haberiniz olsun, ben oynuyorum.
Kanka adam var orada, adam var. Adam gelecek.
Ben şöyle vuruyorum kanka şuradan 1-1. Beyler her şöyle 1-1 atıyorum.
Vurma.
Sadece bir mi atacağım beyler adamlara.
Ben de atıyorum. <laughs> Ben de bir bir.
Aa, sağdan geldi.
Adam var, adam geliyor. Hadi seni az önce öldürdüm. Yine öldürebilirim. Öldüremedim. Şimdi öldüreceğim onu.
Ah be.
Benim sinirimi bozdu. Gel buraya. Allah Allah Allah, tarıtacak.
Tarıt aldın mı?
Oy kanka Saints'i öldürdüm. İkinci seviye oldum.
Keşke gösterseydin orayı bana ya. Sait geliyor. Gel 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 gel. Sait geliyor.
Ben nasıl öldüm lan? Ben tarıtın içindeydim. Galiba tarıt patladı.
Vuruyor kanka, kafaya vuruyor direkt otomatik. Ben nasıl bu çocuğa tek mermi atacağım ya? Abi ben tek mermi olayını kaldırıyorum.
Tek mermi atma oğlum.
Ben şey diye şey yaparım diye atıyorum.
Oğlum ben bu Saints'i öldüreceğim.
Kanka ben aşağıdan gelmeyeceğim artık.
Bak şimdi.
Üstten biraz gidelim ya. Atlas ben üstten gideceğim kanka.
Kanka öldürdüm Saints'i.
Altı sıktı. Bazen alttan gideriz, o da
Oğlum herkes alttan geliyor oğlum.
üstten de gelen var.
Alttan bizi sıkıştırıyorlar.
Sakın çok drone alma bu arada. Adamlar seni alırsa 200 veriyor.
Oğlum Dadule şu minigunla adam çok iyi o. Aa vurdum.
Oo, Dadule var ya, onu aldık.
Ben vurdum kanka onu.
O minigun'ı istesem ben alırım bu arada. Param yetiyor çok az. Biraz 50-70 yaparsam alırım ama minigun saçma geliyor kanka. Sadece otomatik mermi atıyor. Yani onun yerine ben minigunların hepsini alıyorum. Çünkü adamlar oynamayı bilmiyor. Sait. Uy, ben burayı bir güzel hallederim. Sait'i vurdum kanka. Aşağıda bir tane daha var. Üf, Dadule ya. Yine minigunlu geldi.
Ya Sait yine öldürdü.
Ya Sait kanka, Saints'le Dadule hep geliyor.
Adamda Scar var lan. 200K.
Onlar hep çok iyi oynuyor. Saints geldi.
Kanka ben silah alacağım.
Saints yine beni aldı. Adam ne alacaksın kanka?
6750. 6750 tane silah var, onu alacağım.
Ya Uzi alma, Uzi alma. Çok yakına vuruyor kanka o. Onun yerine M4 al bak. M4 hem çok uzağa vuruyor hem de çok güçlü vuruyor.
Oğlum M4 çok pahalı lan.
Lan oğlum ben nasıl? Tam UMP al o zaman 3750.
Oğlum ben daha 10 bin lira geçemem ki şu an.
Geçersin. Bu Akimbo Uzi çok kötü kanka, çok kötü. Hep yakına vuruyor. Al bak öleceksin bak. Ben bile hiç almadım. Ben direkt M4 biriktirdim.
Ben bile adam şu an vuramıyorum ki oğlum zaten. Adam vuramıyorum ben.
Tam Akimbo Uzi direkt yakına vuruyor diyorum, o silah uzağa vurmuyor.
Bu silahla. Kaç kişi öldürebilmişim mesela? Bir kişi mi ne? 7 kişi.
Ben de 13 güzel oynamış. Ya kesin Beach Factory yine seçilecek. Factory demişim. Bir o 2000. Bu oyun var ya 2019 haritası ha.
Hı.
Ben seviyeyle para kastım orada. Cidden 30 bin falan para seviyeyle kasmışımdır. Sadece 15 bin falan kendim adam vurarak almışımdır. Aşağıdan gitmeyeceğim. Bak aşağı çok sıktı. Herkes aşağıdan geliyor. Biraz adamları üstten göstereyim. Bizim kardeşlerimize, bizim ailemizin gücünüzü herkese mavi.
Hangi takımsın? Of ya, karşı takımız. Ben kırmızıyım. Oğlum adamlar direkt dibimizde. Bu ne? Tıs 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 tıs. Tıs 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 tıs. Oğlum. Bu kırmızı olması lazım. Heh, varmış.
Oğlum bana bir arkadaşlık isteği attı. Uras XXXX 16.
Kim? Daha da attı la abi arkadaş.
Kabul etme, boş ver. Şu an ben istesem çift deagle alabiliyorum ama ben gideceğim gideceğim gideceğim. 83 binlik silah jet pistol alacağım. Abi çok güzel duruyor ya silah.
Onu aldığımda zaten benim istediğim her şey olacak.
Kesin vuruyor mu?
Bir de video kaça bakalım, video kaç dakika olmuş videomuza.
Oğlum
15 dakika olmuş.
baştan direkt 3 kişi vurdum lan.
2 dakika 15 dakika olmuş kanka. 2 dakika daha oynayak bırakak.
Tamam.
Sonra ben bir 2 saat 3 saat editör uğraşacağım. Adam aldım. Şu üstten vuruyorlar bak. Minigun vuruyor abi Dadule. Vallahi yeter ya. Dadule yukarıdan vuruyor kanka minigunla.
Kanka bir Dadule yanımda galiba. Dur ben ona bir şey söyleyeyim mi vurmasın? Vurmamasını söyleyeyim mi kanka Dadule'ye?
Ya niye vurmamasını? Yapmaz ya adam, vurur tabi. Daha tersini yapar bir de. Siz üstte misiniz? Gördüm sizi. Aha Atlas seni aldım.
Sen beni almadın lan.
Kim aldım? Aa sen üçüncüsün.
Sen mupuk. Öyle biri aldı.
Tam ama o almasaydı var ya ben seni alıyordum.
Dadule'yi gördüm kanka. Dadule'yi gördüm kanka.
Kanka bu 7 dakika 30 saniye sonra videoyu bitirek kanka.
Daha fazla oynayak kanka.
Tamam video dışı kanka.
Tamam kanka.
Dur harbi ben geçeyim video bitirmek için. Arkadaşlar videolarımıza bakın ha bak çok güzel videolarımızı çektik bugün de. Videolarımıza bakmayı unutmayın. Beklemede kalın. Hoşça kalın.